Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yepyeni bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizler için sevilen çift Gökberk Demirci ve Özge Yağız Aşkı'nın göz okşayan fotolarını bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.